Kapatamam Johnny. Yavaş modu kapattığım zaman hiçbir şeyi yakalayamıyorum. Sıkıntı o. Çıkış ne zaman oyunun? Vallahi oyunun arkadaşlar şöyle anlatayım. Hadi bu konuda yapayım sonra oyuna geçeceğim. Rigrat'ın normalde oyun multiplayer bir oyun değil mi? Yani open world senin insanlarla kapışabileceğin tıpkı Rust gibi medieval çağda e, birbirine girebileceğin bir oyun. Bu kadar net bir oyun aslında. Ancak biz multiplayer testini de araya sokup multiplayer base çıkartırsak bu oyunu Bayağı bir zaman kaybedeceğiz. Ben istiyorum ki, kendi e, bilgim dahilinde bunu yorumluyorum. Yani oyun yapımcılığından anlayış istediklerini söyleyebilirler tabii eleştirebilirler. Benim mantığım şu, oyunun temelinin sağlıklı bir şekilde oturabilmesi için temel test aşamalarından sonraki, onları sizden seçeceğim yine çünkü bu izleyicinin oyunu gibi bir noktada. E, sizden testler alacağım yakın bir tarihte. Onları komple görevlendirip e, test ettireceğim bilgisayarlarına göre işte sistemine göre daha sonrasında oyunu single ve co-op şeklinde ama single deyince hikayeli bir oyun gibi düşünmeyin. Single co-op şekilde oyunu çıkartacağım. Ölü aksisinde aksisi olarak hep beraber deneyimleyeceğiz oyunu. Hatalarıyla, eksikleriyle, bug'larıyla ne nesi varsa asıl oyunla yüzleşeceğimiz sistem en az ne olmalı bizim için yazıyor Steam'de aşağı yukarı. Bunda yüzleşeceğiz. Sonra asıl test dönemi benim için o dönemdir. Yani insanların yorumlaması, Digirat Discord'u daha, daha da büyüyecektir ve oyunu satın almış veya deneyimlemiş insanlar oraya gelip e, bir takım yorumlar yapacaklardır. Ona göre de optimizasyonları devam ederken, bak hotfix'leri devam ederken bir noktada biz o arkada multiplayer'e odaklanarak e, official böyle 10 tane falan bir serverla deneme atışı yapacağız. Hikaye böyle. Multiplayer'la ile birlikte çıkmayacak oyun yani. Benim kararım o yönde oldu. Öncesinde co-op ve single'a çıkacak. Deneyimleyelim diye. E bu, bu da herhalde bilmiyorum. Süre vermek doğru olmaz. Çünkü oyun bu yani. Hani konu uzamasın diye, süreç uzamasın diye böyle yaptım. Çok uzak bir tarih değil. Forest tarzı olsa daha iyi olur gibi. Abi Forest'ta falan bilgisi yok oyunun. Yani kıyasladığınız oyunlar çok yanlış oyunlar. Görüyorum bazen. Forest'ta kıyaslayanlar var. Rasta kıyaslayanlar var. Evet mantığı aynı ama ne arkadaki ekip ne işte ne bileyim harcanan para bunların hiçbiriyle alakası olmayan şeyler o noktada birazcık bizim hatamız herhalde oyunun böyle o simülasyon tarafını gizleyip mi diyeyim bir medieval dynasty kafasında forus kafasında bir yapılmış gibi insanlar algılamaya başladı o birazcık beni üzüyor çünkü beklentiyi gebertir o yani hani bir forus beklemek çok yanlış. Mesela burada onu düşünmedikleri için de kızıyorum bazen. Tahmini fiyat aralığı yok abi bilmiyorum. Yani evet biraz daha stranded deyip kafasında düşünerek çıktığım bir yoldu zaten. Ama sonra o evrildi evrildi bambaşka yerlere. Ee, oyunu single e, yayınlayıp sonra multiplayer update yayınlar aslında güzel. öyle olacak zaten. Ama single değil. Co-op arkadaşların oynayabileceksin. Yüksek ihtimal 16 kişiye kadar e, birlikte oynayabiliyor olacaksınız. Oyunu ilk çıkarttığımızda. Ama tabii ciddi bir test süreci başlayacak. Bir 300 kişiye yakın testler almayı düşünüyorum. 150'den az olmamalı. 200 ya da 300 kişi teste girecek. Ee, sonra orada ciddi fixler atılacak. Ondan sonra da oyunu öyle aksesi çıkarmayı planlıyorum. Allah utandırmasın. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi etrafta görüyorum Efeler onlar bunlar. Herkes böyle bir oyuncu almış. Ve ciddi yatırımlarla bu işi yapıyorlar. Biz biraz daha Rambo variyiz. Rambo değil. Neydi lan bizim boksör? Abi en sevdiğim karakteri unuttum ya. Hani birazcık böyle arka kapılarda yapıyoruz oyunu yani. Masaka değil Muhammed Ali de değil. Raki Raki ya. Odunla. <laughs> Odunla çalışıyoruz. <laughs> Hikayesi yok oyuna. Hikaye based bir oyun değil arkadaşlar. Ama böyle küçük tutorialları, küçük yönlendirmeler olacak. Bu multiplayer bir oyun ama e, tabii multiplayer aşamasına gelmesi bir ufak bir süreç alacak. Kaç GB abi? Şu an 7,5 GB ama o çok daha değişir, azalır diye düşünüyorum. Çünkü monetizasyon aşamasına daha geçmedik tam anlamıyla. Ee, yayıncıları yayıncılara özel erken işim var mı varsa şimdiden talep ediyorum. Vallahi hiç sıkıntı değil. Bütün yayıncılara veririm. Ki de dağıtırım. Benim öyle bir derdim yok yani. Herkes oynasın, yorumunu yapsın. Ya benden çok ağzı salyalı bazı arkadaşlar var böyle hani şey olarak söylüyorum bunu. Hani oğlum GTA'yı siker mi acaba falan diyor. Ne diyorsun? <laughs> Manyak <mısınız? gülüyor> Simülasyon tarzı hayatta kalma oyunu yapmaya çalışıyoruz. Ne GTA'sı lan. Bence art niyetli insanlar da var bunların arasında biliyor musun? Abi fiyat olarak nasıl? Abi bilmiyorum fiyat düşünmedik. Abi Game of... Game of the Year hedefiniz var mı? Var kardeşim ya. Şimdi geçen gün oyunu incelemek üzere Enis yazdı. Aa, çok da para istiyor. Pa, da, pardon daha para istemedi. Dedi ki oyun inceleyebilir miyim kanalımda? Ben size para vereceğim dedim. Olmaz yani sen hayırdır dedim ya. Git GT6 falan yorumla dedim. Arkadan atom geldi işte. Developer ihtiyacınız varsa yaparım bir şeyler abi. Ucunda benim de emeğim olsun. <laughs> Yürü git atom musun, katom musun, tost musun? Dedim git lan buradan dedim. Git sen dedim günlük elden linkler yap falan. Öyle bir ortamdayız bu aralar. Bakıyorum işte duruma göre eğer böyle verim alabileceğim birini görürsem daha iyi. <laughs> Ulan şaka yapıyorum. Alınması kimse. RDR2 <laughs> ya çöp lan RDR2. Kim amına koyayım? Ya atın üstünde dıkı dık dıkı dık. İnşallah fatlar oyun. E ya valla çok emek veriliyor. E, gönüllü ekibin emeği çok fazla. Benim emeğim çok fazla. Mert Boyun'un emeği çok fazla. Herkesin emeği çok bilmiyorum valla Yani umarım güzel olur. Zor bir alanda başladık. Her türlü riski göze aldım bu arada. Yani riski dediğim böyle hani bir başarısızlık benim hiçbir zaman beynimde bir başarısızlık yoktur ama olabilir de. Her şeyi başarılı yapacaksın diye bir kaydı da yok. Elimizden geleni yapıyoruz. Burada önemli olan oynayanların, izleyicilerin desteği. Çünkü biliyorsun zor bir kul var. Yani sen bir yemeği pişirdiğin zaman bile on insanın beşi beğenmez ya. İlla bir şey söyler. Öyle. Rigrat büyüktür ederek iki yapmayın öyle şeyler oğlum. Ciddi alıyor insanı. Sakaryalıyım. Nasipse e, Ozbi de şahidim olacak. Nikah bahane yolun düşerse buralardayım. Eyvallah. Annemin memleketinden sende Daha da rahatsız etmeyeyim. Estağfurullah Murat. E, Ozbi'ye selamlar. Tukan abi az önceki tablolardan sana da yapmak istiyoruz. Lütfen yardımcı olur musun? Diyoruz. İkiye gerek yok. Oğlum robot donate atıp kaçıyorum ben bana koyayım. Dedim ki Kızılay şişesinden yapma. Güzel bir böyle alkol şişesinden ne bileyim cekmek böyle daha iyi de olabilir bilmiyorum. Şimdi son onu da ayarlarım. Ondan yapman daha güzel olur dedim. Sen yok oldun. Ortalama çıkış tarihi ne zaman olur? Abi hiç bunu bilmiyorum. Gözünüzü seveyim. Bakın fiyat ve çıkış tarihi. Bu camiada öğrendiğim ve tecrübe ettiğim en önemli iki konu bunları söylemeyeceğim baba. Çünkü gerçekten düşünceni aktarsan o gün geldiğinde ve çıkmadığında e, parmaklıyorlar seni yani böyle diye. Öyle yani o tip böyle havada kalan konuları konuşmuyorum. Eskiden hep her şeyi anlatırdım şimdi anlatmıyorum çünkü bokunu çıkartıyorlar. Ne oldu yarram çıkaramadın mı falan diyor herif böyle. Ha çıkaramadım. E biz boşuna mı bekliyoruz? Bekleme göt. Yani bir zararım var sana bunun çıkmamasının. Para mı ödedin ne yaptın? Abi bu kadar anlatıyorsun abi 1800 çıkıyormuş oyun. E, oğlum en az 2000. <laughs> Biz niş bir kitlesi olsun diyoruz fiyatını. Herkes almasın zaten. Hile çıkıyor sonra. Oyun pahalı olduğu zaman kitlesi daha güzel oluyor. Rusya'ya satmayacağız oyunu. Sadece Fransızlar, İngilizler. <laughs> Yok ya yani, yani şimdi Steam'de fiyatlar arttı da ben arkadaşlar Türk Türkiye piyasasıyla yurt dışı piyasasını ayıracağım. Merak etmeyin. Elimden geleni yaparım. Abi çok seviyorsun. Keşke şöyle bir Avrupa turu yapsan demiş. Semtiago 400 bin lira yollayıp